Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. 13 Nisan Pazartesi. Bu videomuzda altındaki yükselişin nedenlerini, ons altında 1700 seviyesi aşılacak mı? Gram altındaki kritik seviyeleri, ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. İlk konumuz altındaki yükselişin nedenleri. Birincisi, korku ve panik havası dağıldı. Ayrıca Fed'in daha önce yapmış olduğu parasal genişlemelere ek olarak yeni açıklamış olduğu 2.3 trilyon dolarlık paket adeta piyasalarda büyük bir rahatlık sağladı. İşte bu da parasal genişlemenin artmasıyla altına talebi arttırdı. Amerika Birleşik Devletleri ve İskandinav ülkelerindeki fonların altına yönelik talepleri, yine dolar TL'deki yükseliş altın fiyatlarında artışa neden oldu. Özellikle hem ons altındaki artış hem de dolar TL'deki artış gram altın fiyatlarında yeni rekorlar oluşmasına neden oldu. Gram altın adeta rekordan rekora koşuyor. Değerli arkadaşlar, Goldman Sachs ABD hisseleri muhtemelen tabanı gördü şeklinde bir rapor yayınladı. Yapmış olduğu analizde korku ve panik havasının dağıldığı, koronavirüs vakasının dünya üzerinde yaratmış olduğu türbülansın artık bir şekilde alışıldığı ve burada bir son noktanın oluştuğu, en büyük korkunun ve en kötü haberin geride kaldığını, bundan sonra piyasalarda yeni bir dip seviyesi oluşmayacaktır. ABD borsalarındaki o en son oluşan dip seviyeler artık burada bitmiştir. Haziran, Temmuz aylarında piyasalarda genişleme olacak ve dünyadaki mevcut bu türbülans bir daha yaşanmayacak şeklinde bir analiz yaptı. Hemen korku endeksine baktığımızda değerli arkadaşlar, korku endeksi de görmüş olduğunuz gibi 40 seviyesinde dolanıyor. Şu 84 seviyesinden aşağıya doğru sert bir şekilde düşmüştü. Merkez bankalarının sınırsız ölçüdeki parasal genişlemeleri ki ABD Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası bu yönde kararlar aldı. İşte bundan dolayı korku endeksi çok sert bir şekilde düştü. Günler içerisinde 40 seviyesine kadar geldi. 40 seviyesinin altına inmesi piyasalardaki mevcut iyimserliği daha da arttıracaktır. Yine ABD dolar endeksi ABD Merkez Bankası'nın yapmış olduğu parasal genişleme çerçevesinde 101 seviyesinden aşağı doğru düştü. ABD dolar endeksindeki düşüş ons altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketi destekleyecektir. 100 seviyesinin altında kalması ons altın açısından pozitif bir durum.
Ons altın grafiği ve ABD 10 yıllık tahvil grafiğine bakıyoruz beraber. Görmüş olduğunuz gibi ons altında yukarı yönlü hareket sürerken ABD 10 yıllık tahvillerinde de şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz. Çünkü bunlar birbiriyle ters korelasyon şeklinde çalışıyor. Yine ABD 10 yıllıklarının 0.80 ile 0.70 arasında dengelendiğini görüyoruz. Burada sert hareketler yok. Önümüzdeki süreçte ABD 10 yıllık tahvillerinde sert hareketler olmazsa ons altın yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Aylık grafiğimiz üzerinde baktığımızda görmüş olduğunuz gibi ons altın şu aylık yükselen kanal içerisindeki hareketini sürdürüyor ve bu kanalımızın dış sınırına oldukça yaklaşmış durumda. Kanalımızın dış sınırına baktığımızda 1732 dolar seviyesi olarak görülüyor aylık bazda. Ons altın aylık grafiğinde oldukça güçlü görünüyor. Yine bir günlük grafikte Heikin Ashi üzerinde baktığımızda ons altında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ve Heikin Ashi'de son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 gündür ons altında yukarı yönlü hareket sürüyor. Geçen hafta 1697 dolar seviyesine kadar çıkmıştı Cuma günü itibariyle. Daha önceki 1703 dolar seviyesi olan zirveye oldukça yaklaşmıştı. Önümüzdeki süreçte değerli arkadaşlar bu 1703 dolar seviyesinin yukarı doğru aşılması sonucunda ons altında yukarı yönlü hareket daha güvenli ve istekli olacaktır. 4 saatlik grafik üzerinde daha ayrıntılı baktığımızda şu sarı yükselen trend çizgimiz yukarı doğru aşıldıktan sonra ons altında yukarı yönlü hareket sertleşti. Ki değerli arkadaşlar bu seviyenin aşağı doğru kırılmadığını ve buranın önemli destek olduğunu o süreçte yapmış olduğum videoda size belirtmiştim ve bu seviyenin üzerinde kalması sonucunda ons altında yukarı yönlü hareketin sertleşebileceğini belirtmiştim. Görmüş olduğunuz gibi yine şu yükselen trend çizgimiz de çok güzel çalışıyor. Bunun üzerindeki hareket devam ediyor. Bu yükselen trend çizgimizin destek seviyesine baktığımızda 1673 dolar seviyesi ons altında çok önemli bir destek. Yukarıda ise 1703 dolar seviyemiz var. Bu seviyeyi aşamadı. Geçen hafta da buraya yaklaşmıştı. Bu hafta içerisinde eğer bu seviyeyi yukarı doğru kırarsak yukarıda 1722 dolar seviyesi bulunuyor. Orayı da yukarı doğru kırarsa yukarıda yine 1752 dolar seviyesi bulunuyor direnç olarak değerli arkadaşlar. Bir günlük grafik üzerinde indikatörlerimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Fisher indikatöründe al sinyali var. SMA osilatöründe yukarı yönlü hareket devam ediyor. Stokastik RSI'da yine al sinyali devam ediyor ve aşırı alım bölgesinde bulunuyoruz. Hemen bunun 4 saatliğine bakalım. 4 saatlikte durum nasıl?
4 saatlikte de görmüş olduğunuz gibi 3 indikatörümüzde de yukarı yönlü hareket sürüyor. Ve EMA Cross'ta da görmüş olduğunuz gibi 9 günlük hareketli ortalamanın üstündeki hareket devam ediyor. Ve burada 9 günlük hareketli ortalama 1681 dolar seviyesinde geçiyor. Bu da şu anlama geliyor. 1681 dolar seviyesi üzerinde kaldıkça ons altın gücünü koruyacaktır. Değerli arkadaşlar, gram altın tarafına geçelim. Özellikle sizler gram altını çok merak ediyorsunuz. Hocam neden hemen gram altından bahsetmiyorsunuz? Gram altını anlamamız için ons altını da anlamamız gerekiyor. Çünkü gram altının fiyatı bildiğiniz gibi ons altın üzerinde oluşuyor. Yani ons altını biz ne yapıyoruz? 31.1'e bölüyoruz. Çıkan rakamı da o günkü dolar kuru ile çarpıyoruz ve bu şekilde gram altını buluyoruz. Bundan dolayı ons altındaki hareketleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Gram altın tarafında görmüş olduğunuz gibi şu yükselen kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Bu yükselen kanal değerli arkadaşlar 2 yıldır bu şekilde devam ediyordu ve bu yükselen kanalımızın dışına çıkmış bulunuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kanalın dışına çıktıktan sonra hareketin çok agresif ve sert olduğunu görüyoruz. Yani gram altında adeta bir kopma meydana gelmiş. Daha önce de değerli arkadaşlar eğer bu seviyenin üzerine çıkarsak gram altında artık 400'lü seviyeler uzak olmayacak demiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi gram altın 370 TL seviyesine gelmiş ve burada tarihi bir rekor kırmış durumda. 4 saatlik grafik üzerinde kanalımızın orta seviyesi önemli bir destekti. Burada tutundu. Buradan tutunduktan sonra önümüzdeki hedefi görmüş olduğunuz gibi kanalımızın sınır çizgisi 375 TL seviyesi. Gram altında 375 TL seviyesi önemli bir direnç olacaktır. Burada dikkatli olmanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasındaki seviyelere de bakalım. 360 TL artık çok önemli bir destek. Onun üstünde 368 TL desteğimiz oluşmuş durumda. Burası da önemli. Buranın üzerindeki kapanış önümüzdeki süreç açısından önemli. Yine 375 TL seviyesini 4 saatlik grafikte de hatırlıyorsunuz. O grafiğimizin kanal direnç seviyesi olarak bulunuyordu. Bu seviyeye de dikkat edeceğiz. Burayı da yukarı doğru aşarsak yukarıda 386 TL seviyesi var. Onun da üzerinde 400 TL seviyesi bulunuyor. Gram altın 400 TL seviyesine koşar adım gidiyor. Yine 4 saatlik grafikte şu yükselen trend çizgisi dahilinde bakalım. Bu yükselen trend çizgimizin destek seviyesi an itibariyle 361 TL. Tabii ki saatler arttıkça bu 362-363 TL şeklinde gidecektir. Şu yükselen trend çizgisi dahilinde kaldığımız sürece yukarı yönlü hareket devam edecektir değerli arkadaşlar. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi 370 TL seviyesi bulunuyor ve an itibariyle bu seviyedeyiz.
İndikatörlerimize bakalım. Bir günlük grafikte görmüş olduğunuz gibi 3 indikatörümüz de al sinyali üretmiş durumda. Yine burada Super Trend'de yukarı yönlü hareketi destekliyor. Yani al sinyali üretmiş durumda. Hemen 4 saatliğe bakalım. Daha net olsun. 3 indikatörümüzde de Fisher indikatörü, SMA osilatörü ve stokastik RSI'da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Ve burada Super Trend'de al sinyali devam ediyor. Ve 9 günlük hareketli ortalamanın da üstünde bulunuyoruz. 9 günlük hareketli ortalama burada 365 TL seviyesinden geçiyor. Artık 365 TL seviyesi bizim açımızdan önemli bir destek işlevi görecektir. Değerli arkadaşlar, toparlayacak olursak ons altında genel ibre yukarı yönlü devam ediyor. Önümüzdeki direnç seviyesi 1700 dolar seviyesi. Burayı yukarı doğru aşarsak 1722 dolar seviyesine gideceğiz. Aşağıda destek seviyesi olarak 1673 dolar seviyesi önemli bir destek seviyemiz. Ons altın bu seviye üzerinde kalacaktır. Bu seviyenin altına pek düşeceğini tahmin etmiyorum. Yine gram altın tarafına baktığımızda hem ons altının artması hem de dolar TL'nin yukarı doğru artması gram altını yeni rekorlara taşıyor. Gram altında önümüzde 370 TL direnci bulunuyor. Burayı yukarı doğru aşarsak yukarıda 375 TL direncimiz var. Daha da yukarıda zirve olarak 400 TL direncimiz bulunuyor. Gram altın 400 TL'ye doğru gidiyor. Aşağıda ise ilk desteğimiz 365 TL. Onun da altında 360 TL artık önemli bir noktamız olmuş durumda. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli haberleri, önemli grafikleri ve anlık olayları paylaşıyoruz. Bu yönüyle burada takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Çok sayıda bilgi, kaynak ve haber kullanıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.